Yavuz.
Efendim Eylül.
Ya Yavuz yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Nefes almıyorsun.
Ay, ben aslında alıyorum, almaya çalışıyorum. Yani gayret gösteriyorum almak için ama şey olmasın diye. Ben aslında on saniye tutabiliyorum. Eskiden daha da iyi tutardım. Ben havuza girerdim, dalardım bir oraya, bir oraya, bir oraya. Acayip nefes tutardım.
Ya artık yan yana yatmayalım Yavuz ya.
Neden ya?
Ya çünkü ben rahatsız olmayayım diye sabaha kadar gözüne uyku girmiyor, sonra ben kendimi kötü hissediyorum.
Sen kendini kötü hissetme ya. Sen kendini niye kötü hissediyorsun? Zencefilli kurabiyem benim. Sen rahatına bak ya. Allah Allah. Ben hallederim. Ben şimdi bir alırım nefesim, sabaha çıkarım. Evelallah.
Yavuz.
Hı.
İyi ki varsın. Hep yanımda ol, olur mu?
Eylül. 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 Eylül ne oluyor? Eylül. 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 Aç hadi. Ha, ay, Eylül, Eylül. Oh, Eylül, ne yapıyorsun, ne haber? Ne? İyi. Uyuyor musun? Ay, ay kusura bakma. Ay kusura bakma, ben uyumamışsındır diye şey yaptım ya. Vallahi uyumamış, uyku tutmamıştır dedim. Tamam tamam, yok yok, çok önemli bir şey yok. Vallahi hiç önemli bir şey yok. Sen iyisin yeter, tamam oldu. Sabah görüşürüz o zaman, şey yaparız. Tamam hadi hiç bozma yani, aynen devam. Ee, e, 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 ha, ha, ha. Aferin sana. Oh. Oh. Oh.